Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Peki merak ettiğiniz bir şey varsa söyleyeyim. Ben neden tekrar buraya geldim? Aslında buraya gelmemizin sebebi şu. Ne söyleyeyim mi? Artık bu adadan kaçıyoruz. Babam da oyuna katılmış.
Tutar mısın?
Babam da oyuna katılmış. Selamünaleyküm kardeş. Nasılsın?
Aleykümselam.
Hadi kaçalım kardeş. Ben çok acıktım. Yemek. Yemek ver. Yemek. Bak yemek ver. Yemek var mı sende? Fırında. Ciddi olamazsın dostum. Yemek. Yemek istiyorum. Ha, ben de taş kazmamı alayım. He, buradaydı sandık değil mi? Gizli sandık. Sandık sanmadık.
Ben her şeyimi sandığa koyacağım, sonra çıkacağım.
Nereden?
Yemek bulmaya çıkacağım.
Çık çık. Ben arayamam. Benim çok açlığım var.
Benim de var.
Büyük bir şey avlayıp çıkmamız lazım baba. Bize yolculuk boyu yeter. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem evim. Şş, kapıyı da değiştirdim. Eskiden böyle oluyordu kapıdan çıkmak isterken. Ama artık böyle bir şey yok. O ne? <laughs> Dostum. Sen nesin? Bak. Ana gelmiyor bu. Bu saldırmıyor ya.
Hadi avlayalım şunu.
Pek bir sorunu yok gibi. Gel baba. Avlayalım. Çok leziz bir şeye benziyor ve büyük. Ben bunun yanında durayım. Geliyor. Lan öldürecek bu beni. Gel lan. Gel. Sıkıysa kapışalım.
Bunu öldürdüm.
Ben sana ne yaptım kardeş? Bak sen, sen nasıl benim babamı öldürürsün? Nasıl babama zarar verirsin?
Yine öldürdüm.
Baba senin için onu öldüreceğim. Ana ben de gittim. Oh!
Buralarda bir kazma var mı?
Ah! Çok vuruyor.
Nerede öldü?
<laughs>
Gel lan.
Ah! Ana! Adamım. Abo! Aa, merhaba dostum.
Kazmamı bulamıyorum.
Hadi gel. Seni öldüreceğim.
Seni. Yemek! Yemek veriyorsun sen.
Yiyor ya.
T-Rex'e dikkat edelim de. O oksi iskelet. Sen hangi dizinin kötüsüsün ya? Oksi iskelet. Bu hala mı atıyor? He tamam. Öl. Sen ölür müsün? Abi sen ne zaman öleceksin? Öl. Öl dostum. Yaz dostum. Bana mı geliyor? Bana gelmiyor. Baba sana geliyor. Anasını. Oh! Lan! İskelet arkamdan bang diye vuruldum. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Sen kimsin? Ha öyle yanarsın işte. Bak hala bitiyor. Birazdan ölürsen görürüm. Bak bak. Lan! Bu T-Rex bana saldırıyor. Anam! Oy anam! Gene öldüm. Görüyor mu beni? Oy anam orada. Hurma! Hurmacı T-Rex. Ah! Ah! Anam! Anam! Oy anam! Bu ne bizim ev? Saldır! Oh! Öldü.
Öldü mü?
Kaç et düştü sana?
Hiç.
Bana dört.
At bakalım biraz.
Tamam, ben bunları pişiririm.
Tamam.
Ben eve gidip bunları pişireceğim de kömür nerede kömür?
Ben sandıktan getireyim.
Burada var mı? Evet, benim sandığımda bir taş kılıç var. Taş kazma. Baba gitmeden önce ihtiyacımız olan bütün şeyleri almalıyız. Değil mi? Oh. <laughs> Arkadaşlar o T-Rex babam sayesinde öldü.
Hadi sonra hemen gidelim.
Evet arkadaşlar, bu adadan ve gitmeden önce şunu söyleyeceğiz. E, yani ben diyeceğim. Evet, buradan kaçma vakti geldi. Nasıl arkadaşlar? Ama kömür. Benim bulduğum kömür madeni. Ana burada demir var ya.
Nerede?
Demir, demir, demir.
Nerede varmış?
Burada.
Allah Allah.
Oo, demir çok lazım bakın arkadaşlar.
Sen neredesin?
İki demir. İki demir. Demir kılıç yapacağım.
Nereye geldin?
Nereye mi?
Hı.
Ha, sandık. Oh, oh, kömür, kömür, kömür.
Yavrum ben aldım, ben aldım.
Tamam. Baba iş.
Senin orada bir şey lazım değil.
Gitmeden önce yanımıza fırın alalım mı?
Hadi şunları pişirelim de çıkalım hadi.
Demirleri.
Hı. Hayır. Dinozor etini.
Geliyorum. Liyor, liyorum.
Oğlum biz buradan nasıl çıkıyoruz dostum? Çok garip bir yer yapmışsın da. Baba şu kemik, o demir pişiril ham demir var. Güzel. Kömür. Kömür çok lazım.
Ya ben koydum onları zaten oraya.
Biz gitmeden önce yanımıza çok şey almalıyız. Arkadaşlar yanımıza...
Pişirebilir miyiz? Gideceğiz ya gece olmadan.
Evet. Doğru. Demirler bende. Neredesin? Dinozor sesi mi geliyor? Orada mı?
Gece oldu zaten. Hı. Sen git şey yap ya, sandığı al.
Hayır, almayacağım. Karşılama konuğunuz geldi beyefendi.
Hala pişirmiyor.
<laughs> Tamam, pişiriyorum. Pişiriyorum. Şu demirleri... Heh. Tamam arkadaşlar.
Lan demiri değil eti pişirecektik ya.
He doğru. Pişiyor arkadaşlar. Nani nani nani. Oo, toprak. Oo, toprak. E. Çok komik birisiyim diyordum. Gece mi oldu? Ee, low. Orada bir şey var. Ha, yüzen dinozor. Yüzen dinozor sanki çok zararsız da. Etler pişince ben alırım baba.
Ben iki tane aldım, sen de iki tane al.
Tamam. Aldım. Aldım. Ben de iki tane pişirilmiş et var babi. Ne zaman demirleri pişirsek? Hadi ben demirleri pişiriyorum. He, et var fırında değil mi?
Yo.
Tamam. Güzel.
Kömür de yok ama kendi kömürünü koyarsın.
Koydum. Şu demirleri şöyle. Demirler pişsin. Hazır pişerken biz de biraz müzik çalalım. Dum dum. Arkadaşlar şimdi ünlü piyanistimiz size Believer çalacak. Evet. Gördüğünüz gibi süper bir baterimiz geldi. Çocuklar.
Demirler pişti mi acaba? Yes, dört tanesi pişmiş. Dört tane demirim var. Nonik nonik. Babiş.
Efendim.
Gece olunca da şey yaparız. Bir yere bir ev kurarız, uyuruz orada, tamam mı?
Gece oldu ya zaten.
Evet. Ama hayır yani. Hani biz bota binip kaçacağız ya, onu diyorum. Gece olunca da bazı kendimize taştan yerler yaparız. Sabah olunca da kırarız ve yolumuza devam ederiz. Nasıl?
Çok iyi.
Ben çok acıktım ama bunları sona saklayacağım. Bir tanesini yedim bile. Kemik! Gitmeden önce köpek evcilleştirebiliriz bak, değil mi? Ya da hiç zahmete girmeyelim ya. Bir köpek aramakla uğraşacağız.
Kase bir işe yarıyor mu?
Kase pek de bir işe yaramıyor. Baba bizim botumuz yok, botumuz. Sen, sende tahta var mı? Bana at, ben bot yaparım.
Yaptım.
Tahta.
Bot yaptım.
He, bot. Güzel babiş. Artık sabah olunca kaçıyoruz. Tamam mı?
Sandıklı tekne var.
Sandıklı tekne. Ben onu yaptım da hiçbir işe yaramıyor.
Evet.
Sandığa bir şeyler koyulmuyor. Ben bir kere denemiştim dostum.
Allah Allah.
Zombiler, beni duyan, duyuyorsunuz mu? Size bir duyurum var. Yarın sabah buradan kaçacağım. Bizi bir daha göremeyeceksiniz. Bir sö- söylemek istediğiniz bir şey var mı zombiler? Jellyfish. Evet, zombilerimiz jellyfish kelimesini kullanmak istiyormuş. Oy. Baba. Sen de biraz daha tahta kalmışsa bana atar mısın? Yeni bir taş kazma yapmam lazım. Benimki kırılmak üzere de. He, bizim sandıkta vardır daha fazla değil mi?
Kalmadı.
Peki ne yapacağız?
Yapacaksın.
Ben nasıl yapayım? Tahta yok bende.
Keşke gündüz toplasaydım.
Keşke, ama dışarıda yeşil bir arkadaş vardı. T ile başlıyor. X ile bitiyor. Ne olabilir acaba? Ama kahraman bir dostumuz onu öldürdü. Gürkan, Gürkan, Gürkan. Nasılsın? Dur yanına bir geleyim. İyi misin?
Gelme gelme.
Selamünaleyküm.
Git başka yerleri kazsana sen.
Ben iki tane demir bulmuştum. Şuradan kazı yapayım. Kaliteli madene mi insek? Ha, taş, taş topla topla topla. Taş çok lazım. Taş çok lazım. Değil mi?
Hı hı.
Topla topla topla. Ha bu droid. Droid ne işe yarıyorsa. Droid ne işe yarıyor? Nani nani yapmaya yarar. Evet. bir altmış dörtlük taş şuraya. Sen de şuraya gel bakayım. Hadi şimdi bu on dört taşı daha fazla taşa dönüştürelim. Taş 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 taş. Taşı çok seviyorum. Taş hastasıyım ben. <laughs> Topla topla topla. Ya. Ya bir demir yok ya. Bu ne biçim maden ya? Ormanda bir tane demir yok. Ay ne ormanı ya. Madende bir tane bile demir yok. Bu ne biçim maden ya? Ana! Ben senin o kazdığın yere açıldım.
Nereden geldin oraya?
E bir tünel kazıyorum geldim.
Hı.
Çok garip.
Nereden geldin?
Kaliteli madene inek. Buradan işte bak bir yer kazdım ve bum.
İyi.
Kaliteli madene gidek. Hadi kaliteli madene.
Tamam gitme o zaman.
Ben kendim gidemem, ben korkarım.
Gidersin gidersin.
Enderman çıkarsa. He, gece sen gitmek istemiyorsun değil mi? Zaten orada gündüz de bir şey var baba. Baba taş çok lazım olacak ama bize. Değil mi?
Sandıkta bol bol var.
Güzel. Meşale de al, meşale de. Geceleri mob çıkmasın diye belki koyarız değil mi?
Tabii.
Kurduğumuz kamplara. Değil mi?
Hı hı.
Kim bilir belki o meşalelerde bizim kampımızda mob doğmaz. Kazmam kırılmak üzere. Evet, kaç tane altmış dörtlüğüm var? bir, iki, üç, dört, beş. Tam beş tane altmış dörtlük taşım var arkadaşlar. Ben zenginim. Baba meşale de al. Meşale de ben aldım. Tamam, almıyorum almıyorum. Ama yarın sabah alıyoruz, tamam mı? Ka- kurduğumuz kamplara koymak için. Olur mu?
Tamam var zaten oğlum var. Gidince de yaparız gerekirse.
Sende. Tamam. Sende var mı?
Hı hı.
Güzel. Ama kamp ateşi de yapabiliriz istersen bir sürü.
Evet o da olur.
Ama istersen geceleri bulduğumuz köylerde konaklayabiliriz. Ben yanlışlıkla taş koydum.
Belki gene kaliteli <laughs> madene açılır.
Sen arkamda gelip ne yapıyorsun peki?
Senin belki bir demir falan bulursun diye peşinden geliyorum.
O kadar fark.
Aa baba, belki demirler pişmiştir. Ben şu pişen demirlere gideyim.
Sen git onları topla hadi.
Dışarıda bir şey sesi duyuyorum. Bir raptor sesine benziyor.
Madene açıldım.
Bakayım. Geliyorum. Çok merak ettim. Nerede?
Gelme şimdi bana, beni arkadan itersin sen.
İtmem itmem.
Hmm.
Ya yoksun orada.
Oh! Sen mi vurdun?
Yo, ben hiçbir şey yapmadım. Ben daha yeni geldim. Ne var ki?
Bir şey yok attı o zaman.
Orada bir şey mi var? Ana burası kaliteli.
Hayır, okçu iskelet var.
Ay, kaç kaç kaç.
Gel gel.
Kaç kaç kaç.
Şurayı kapatalım.
Kaç, kapat kapat. Ben bir daha bu madeni <laughs> görmek istemiyorum. Ha, demirler pişmiştir. Ben onları alacaktım ya, değil mi?
Hmm.
Değil mi yavrum, değil mi? Zengin çanı. Değil mi yavrum, değil mi? Zengin çan, zengin çan. Bu arada baba, gere su gibi ihtiyaçlarımızı bu videoda yaparsak olmaz.
Hmm.
Mesela atıyorum su, yemek.
Tabii istersen kapatalım.
Yok yok. Bu oyunda arkadaşlara kaçtığımızı göstermemiz lazım. Yoksa bir daha kimse kanalımızı izleyem izlemeyebilir. Derya. Dedi bekler ya. Aa, bakır. Ya bakır hiçbir şey yaramıyor. Ama baba bakırla çok güçlü bir silah yapabiliyoruz, pişmiş bakırla. Yes, demirlerimiz pişmiş dostum. Yeah. Benim bakırım vardı en son. Ana yok. Bakırımız yok. He, benim evimin sandığında vardı değil mi? Aa, sabah olmuş. Sabah olmuş.
İyi gidelim o zaman.
Heh, bakır. Ben de gitmeden önce bakır alayım yanıma. Fırın al, fırın.
Onu yaparız tekrar.
Nasıl yapacağız ya? Bizim ekipmanlarımız kısıtlı, kısıtlı. Yani ekipmanlarımızın sınırı var. Ama taşlarımızın bitmesi çok uzun sürebilir. Hatta taşlarla bir saray bile yapabiliriz istersen. Baba benim yemeklerim bitiyor. Bitti bitecek. Kalan son öğünümü de yedim.
Neredesin sen baba? Demir mi topluyorsun benden gizli gizli?
Kömür buldum da.
He, lazım olabilir. Crafting al, crafting. Crafting alayım mı ben?
Ben aldım.
Tamam, güzel. Fırına alıyorum.
Çağrı'cığım yaparız yine, boş ver.
Tamam da çok zahmetli olacak. Benim hiç kırılmayan bir taş kılıcım var. Baba benim yemeklerim bitti bu arada. Sende yemek var mı?
Ben daha yemedim ki etleri.
Bana azıcık atar mısın?
Hayır.
Baba söz veriyorum sana dinozor öldürürüm.
Hayır, benim ihtiyacım var onlara.
Ama dinozordan dört et düştü <laughs> zaten.
Tamam.
O kömür. Bedava kömür buldum. Aldım. Bedava kömüre hayır diyemem.
Sen nereye, neredesin ki?
Şurada bir kömür almayı unutmuştum.
Hmm.
Adama bak, gizli gizli maden yapıyor. Çekildim çekildim.
Geldim kömürü.
Özür dilerim. Ana nasıl çıkacağız biz? Ben şuraya kaz... Baba sabah oldu bu arada. Çıkak mı?
Hı hı.
Hadi çıkalım çıkalım gece olmadan. Belki de gece olmuştur bile. Geceli yapabileceğimiz en mantıklı şey sanırım maden kazmak. Değil mi?
Hı hı.
Çıktım çıktım çıktım. Yes. Sabah oldu. Sabah gel gel çıkalım.
Geliyorum.
Geliyor mu?
Hı hı.
Sabah sabah. Bot yap. Bot bot. Ya bot yap ya. Çık çık.
Tamam, benim botum var.
Peki koyar mısın de gelip? Bot yapmamız lazım. O ne? Ha, yüzen dinozor. Ona yemek. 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 Yes.
Ne yemeği buldun?
Galimimos.
Öldürmesin seni.
Hayır, o saldırmıyor vursak. Yes. Öldü. Öldü. Yemek. Yemek. Ne yiyorsun sen? Kaç düşmüş? Üç tane et.
Hadi gidiyor muyuz?
Botu koy. Fırın. Fırını yaparız ya.
Aldın mı başka gerekecek şeyler?
Aldım on bir tane demir. Ve Droid, iki tane taş.
Hadi.
Gidiyoruz. Evet. Aa, beni bekle. Uh! Beni bekle babiş. Gelir misin?
Aa, şeyden indim. Nereye gidiyor bu su?
Buraya.
Allah Allah.
Ana dinozor tekneye oturdu. Kalkmıyor. Ben ben öldüreyim mi o dinozoru?
Çıkamıyorum.
Çık çık. Dinozor oturdu kayığına bu arada. Tekneye binemiyorum.
Ya niye böyle oldu?
Bindim. Hadi sen de arkama gel.
Çekil de tekneyi bir daha kırıp alalım içeri. Böyle oradan tekneyle çıkamayacağız.
Doğru. <laughs> Vurdu. Ana öldü. Tünel mi kazıyor?
Allah Allah.
Hadi gidelim lütfen.
Çıkamıyorum buradan.
Bu adadan kurtulmak <laughs> istiyorum.
E burada sandıklı bot var.
Evet de ona sadece tek kişi binebiliyor.
Tamam güzel işte. Ben buna bineyim, sen de benim yapacağıma bin.
Nerede? Çabuk göster. Ana yüzen dinozor kavgası. Evet. Bu yüzen dinozor yapıyor. Defansa vuruyor. Hadi.
Al.
Geliyorum. Oh. Bindim.
Nereye gidelim?
Şu açıklığa doğru. Evet. Evet. Buradan kaçma vakti geldi. Değil mi? Bu adadaki son günümüzdü bu. Elveda ada. Seni çok özleyeceğim. Ve burası bilim...
Yeter mi bu kadar?
Ha yetmez yetmez.
Şimdi kapatalım. Onlarla devam edelim.
Oh timsah.
Vuruyor mu?
Ay vurmuyor. Ama Yunus öldürüyor. Hadi gidelim. Gel gel. Şuralarda bir yapı varsa inelim ama. Sen geliyor musun?
Hı hı.
Gel gel. Sonunda. Sonunda Allah'ım kaçtık. Yes. Elveda ada. Artık adayı bile göremiyoruz. Ama şurada bir yapı var. Şurada yapı var. Gardiyan mekanı. Gardiyan mekanı var. Kaç kaç kaç. Gardiyan mekanı bulduk. Kaç. Bak. Kaç kaç kaç. Kaç buradan. Hızlı hızlı kaç kaç kaç. Yoksa gardiyanlar tarafından baskına uğrayabilir. Ha, gardiyan yok ki. Neyse her an gelebilir. Kaç kaç kaç.
Oo, adamım. Geliyor mu?
Hı hı.
Yüzen dinozorumuz da o sırada balık öldürüyor. Evet.
Bu ne ya?
Bu da benim. Oh! O ne? Benim yüzüme gardiyan geldi biraz önce.
Bana bana da oldu.
O ne? Peşimizden gardiyan mı geliyor oğlum? Allah Allah. Tövbe estağfirullah. O gardiyanlar bizi takip mi et? Kırık portal. Kırık portal. Kırık portal var. Ama ben hiç girmek istemiyorum baba. Kaç o kırık portaldan. Kaç kaç.
Balık balık yakaladım.
Balık mı?
Ee, şu timsah mı ne bir şeyin öldürdüğü balığı ben yakaladım.
Yüzen dinozor. Hadi gel dostum.
Başka yiyecek var mı ya, toplayalım şunları.
Ay gece oluyor yavaş yavaş. Hadi şurada bir yer kurup. Ana gardiyan mekanı orada. Ana ada ada.
Hani?
Şurada.
Hadi gidelim o zaman oraya.
Git beni takip et. Bu gece burada konaklayabiliriz ya. Hayır, ben burada konaklamak istemiyorum.
Sen uzaklaştın ama bekler misin?
Evet. Ay korktum ya. Dün.
Sen ne tarafa doğru gidiyorsun? Güneşe doğru mu?
Hadi ben artık kampı yapıyorum. Sen kampı kursana. Ana
Biz gece istersen kayıkta geçirelim.
olur.
Kayıkta zarar verebiliyor mu modlar?
Hayır. Balık çıkamıyor.
Sen gel, neredesin?
Şu, Enderman çıkabilir karada. Buradan da kaçıyoruz.
Niye kaçıyoruz?
Çünkü Enderman gelip ışınlanabilir. Ama tekneye ışınlanmaz da suya ışınlanır.
Tamam, ne yapacağız o zaman?
Kaçacağız ve bu geceyi teknede geçiriyoruz baba.
Tamam, çok uzaklaşmasak da olur bence.
Ama gardiyan mekanı bulmamız kötü bu arada. Zaten hiç sandık mandık yok.
Tamam, bir benden uzaklaşma bak, birbirimizi kaybederiz şimdi.
Tamam. İşte geceyi burada geçirebiliriz.
Neredesin?
Nerede mi? Şu adanın şurasındayım.
Sen beni görüyor musun?
Hayır.
Niye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Sen neredesin?
Ben gittiğimiz adaya yakın bir yerde duruyorum.
Baba şöyle bir yer görmen lazım. Bak. Bak.
Neredesin ya? Yazın da yok.
Sen gittin çünkü niyeyse kaçıyoruz dedin. Kıyıdan kaçtın.
Ama sen gelmedin.
Ben niye kaçtığımızı anlamadım ki.
Enderman işini... Ay gördüm. Seni gördüm.
Tamam, şimdi bir yere gitmeyi bırakabilir miyiz?
Evet. Geceyi burada geçirelim.
Ertesi gün görüşmek üzere o zaman.
Evet arkadaşlar, video bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefer görüşürüz. Goodbye.